Merhaba. Şimdi de bu şekilde cırt cırtlı hayvan figürleriyle yapabileceğiniz bir şarkı. Yuvası ve o yuvaya ait hayvan. Hadi bakalım nasılmış? Küçük bir kuş, küçük bir kuş, uçmuş, uçmuş, yorulmuş. Küçük bir kuş, küçük bir kuş, uçmuş, uçmuş, yorulmuş. Haydi alalım yuvasını, kuşu koyalım, yapalım dansını. Eller. La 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 la. Küçük bir kedi, küçük bir kedi, miau. Koşmuş, koşmuş, yorulmuş. Haydi alalım yuvasını, kediyi koyalım, yapalım dansını. Eller. La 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 la. Küçük bir köpek, küçük bir köpek. Koşmuş, koşmuş, yorulmuş. Haydi alalım yuvasını, köpeği koyalım, yapalım dansını. Eller. La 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 la. Görüşmek üzere.